Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Gerçekten de güzel bir açılış yok. Arkaya geliyorsunuz. Zaten önce videoda da gösterdim şöyle. Arkadaşlar şimdi bu konuda anlaştık. Gerçekten haklısınız. Tam üç tane videomuz trendde şu an arkadaşlar. Efsane bir röveşata videosu kırk altı görüntülemeyle trend birde. Sonrasında lakasaba Nedir videosu da trend alt üçte. Ve arkadaşlar şu sezon finali videomuz yüz bin kupalık hesabım kim kilitledi? Sezon finali videomuzda şu anda arkadaşlar trend o da ikide. Trend ikide o da. Yani arkadaşlar şu an çok iyi gidiyoruz. Uzun tüm videonun şu an acı lakasaba nedir efsane röveşata videosu çok uzun süre trendde kaldı. Yani videoda
Abi orada ne yazıyor? Söyler misin? Ne olur.
İngilizce.
Size vermeyeceğim. Yakalayacağım sizi. Ona veremeyeceğim.
Arkadaşlar ama gerçekten de çok iyi. üç üç bile trenddeydi. Ben dedim başlayayım artık bu yeni sezona. İnşallah beni, beni hala hatırlıyorsunuz. İnşallah beni unutmadığınızı hatırlıyorsunuz. Tabii hatır, unutmamışsınızdır. Çünkü sadece bir iki gün video çekmedim. Aslında dün video çekmedim. İki gün video çekmedim. Aslında iki gün olmadı, bir gün oldu. Bir gün video yoktu. Sadece bir gün video çekmemiştim. Hadi bir gün önceki videoda bir gün atarım, bir gün atmam. Bir gün atarım, bir gün atmam demiştim. Olay ondan da çıktı artık. Güzel. İçeriğim çok iyi de. İçeriğim güzel, iyi. Ama eğer bir sorunuz olur zaman yazabilirsiniz. Şu üst, üstte bir şey gösteriyorum gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz ki gerçekten de sizinle önceki sezon çok eğlendik. Ayrıca önceki, yani sizinle çok eğlendik öyle önceki sezon. Ama bu sezon daha eğlenceli olacak. Ama birkaç şey değişmedi. Bunları da hemen değiştireceğim.
Ay, bunları nasıl değiştireceğimi gerçek bilmiyorum ama belli bir gün sonra değişecek. Ne acaba ben? Ben aynı şey, ben biraz aynı şeyi otuz kere izlemesem olmaz mı ya?
Seviyorum. Seviyorum, ne yapayım?
Ben burada videodayım. Ve benim de dikkatimi dağıtıyorsun. Hadi ben dikkatimi dağıtıyorsun.
Aa!
Bunu, ya ben dikkatimi dağıtıyorsun, dikkatimi. Videodayım.
Ya hatta bu video çekiyor diye ben video istiyorum.
Tamam. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Hadi yemeğimizi.
Berkan içeri geçiyorsun yemeğini yemeye hadi.
Neyse. Tamam.